İster misin?
Sana bir şey soracağım.
Yok, daha muayene olmadım.
Canım benim.
Hazal.
Hazal'ımıza.
Isınacaksın birazdan, tamam mı? Su ister misin?
Sana bir şey soracağım.
Yok, daha muayene olmadım.
Canım benim.
Seni muayene et.
Aferin sana.
Pardon abi. Orayı söyle. Şunu alacağım.
Sen nasıl tatlısın?
Abi işi olmayan bir geri çıksın abi.
Bir şey yok, korkma oldu mu? Sana serum vereceğim, tamam mı?
Okula gidiyor musun?
O da seni güçlendirecek, tamam mı?
Sen kaç yaşındasın? Bana bakar mısın Hazal'cığım? Bak buradayım.
Okula gidiyor musun?
Kaç yaşındasın sen?
Ana sınıfına, Ana sınıfına gidiyor musun?
5. Gitmiyorum.
Aferin.
Başlamadın mı daha okula?
Daha başlamadım.
Gel bakalım.
Başlayacaksın ama, değil mi? Bak burada ne varmış?
Abi diğer kolunu açalım.
Bak.
Damarları
Görüyor musun bunu?
Kaç, sen sayı saymasını biliyor musun?
Şimdi
Bak, abi kaç gösteriyor bak. Kaç o?
bu kaç? Kaç bu Hazal?
2.
Aferin.
Bu?